Günaydın arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz bal kabağı. Bunu biz Kazakistan usulü pişiriyoruz. Şimdi bunları böyle böldük hepsini. Büyüklerini küçülttük. Tamam mı? Bu kadar küçüklük bunlara yeter. Buraya da aynı büyüklükte patates doğradım bir tane. Burada da soğan var. Bir tane soğan. Bu soğanı kavuracağız. Ondan sonra diğer malzemeleri ilave edeceğiz. Kanalımıza abone oluyorsunuz değil mi? İnşallah abone oluyorsunuzdur. Teşekkür ederim. Bu şimdi patatesi salacağım ben. Bu patatesi böyle buraya koyuyoruz. Bu bir de biraz soğanla kavrulacak. Biraz soğanla böyle bunu birleştireceğiz. Tamam mı? Bunun malzemesi biraz gelişi güzel büyüklükte oluyor. Hiç önemli değil. Ama lezzeti çok güzel bir lezzet.
Базарда güzel bir patates.
Pazardan çok güzel bir balkabak aldık. Bu balkabak bu İzmit tarafından gelen bir balkabak.
Yeşil yeşil.
Çok güzel. Sapsarı. İnşallah yemeğimiz lezzetli olacak. Evet arkadaşlar, şimdi balkabağını koyuyoruz. Koyduk. Onu da biz böyle çevireceğiz. Tamam mı? Yavaş yavaş. Bu şimdi çok güzel bir lezzet olacak. Kokusu size geliyor tahmin edersem değil mi? Ha, bak kokuyu aldınız, ne güzel. Oh. Evet. Evet arkadaşlar, bunu güzelce iyice bir alt üst yaptım. Bütün kabaklar ve patatesler yağlandı. Hem kavruldu biraz. Şimdi buna az bir şey tuz ilavesi yapacağım.
Çok az. Çok mu?
Yok yok. Evet arkadaşlar, tuzu attıktan sonra bir dönem daha karıştırıyoruz. Ondan sonra göreceksiniz ne lezzet olacak bu. Evet. Şimdi suyumuzu ilave ediyoruz. Şöyle yapıyoruz ki kaşıkta kalan bütün lezzetler gitsin aşağıya.
Çok çay vermedi.
Afiyet olsun herkese. Kanalımıza abone olunuz. Ağzını kapatıyorum. Birkaç dakika sonra piştiği zaman size yine göstereceğim.
Kısık ateşte 20 dakika.
Çok kısık değil, normal kısık ateş. Biraz sonra biraz daha kısacağız. 20 dakika sonra okey. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın. Gördüğünüz gibi yumuşadı, ezildi. Patates de ezildi. Bunun olayı bu. Yumuşadı mı ondan sonra dolduruyoruz tabaklara. Evet. İşte bu. Ondan sonra tabaklanacak. Afiyetle yiyeceğiz.
Hepinize afiyet olsun. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hepinize hayırlı işler.